Merhabalar, Örgü Hayatım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, damat terliğimizi yapacağız. Onunla ilgili e, önceden yapılmış bir modelim yok. O yüzden birlikte şimdi öreceğiz sizinle. Nasıl başlayacağız? Yine e, liflik ipimiz var. Bonbon kullanıyorum ben. Ve elimin alışkın olduğu bir tığım var. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlamadan önce eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Ee, Bismillahirrahmanirrahim deyip şimdi başlayalım. Öncelikle ne yapacağız? Yine tığımızla ipimizi birbirine sabitliyoruz. üç adet zincir çekiyoruz. bir, iki, üç. Tığımı yukarıya çektim, ipimi uzattım. İkinci zincirin içine batıp bir fıstık yapıyorum. üç kere de battım. İşlemim var benim. Şimdi bu fıstığımı kapatıyorum. Bir zincir çektim. Hemen yine ipimi uzattım. Tepesine bir fıstık daha yapıyorum.
Ben Natalie ve size binlerce ve binlerce
Yine bu fıstığımı kapattım.
popüler olduğumu anlatmak istiyorum.
Bir zincir çektim.
Her şeyden
Tepesine bir fıstık daha yapıyorum.
sonsuza kadar sadece beş yüz takipçim kalacağını düşünüyordum.
Bu fıstığımı da kapattım. Şimdi elimizde üç adet fıstığımız var. Yukarıya doğru arttırım yaparak ilerleyeceğiz. Arttırımlarımızı biz sonda yapıyoruz. Şimdi burada ne yapacağız? Yine bir fıstık yapıyorum. Bu fıstığımı kapatıyorum. Yıldız tekniğiyle ilerleyeceğiz. O da nasıldı? Tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık ve karşısına bir fıstık olmak üzere üçlü fıstıkları birlikte kapatacağız. Evet, şimdi tığımda üç adet açık fıstığım var. Üçünü birlikte kapatıyorum. Kapattıktan sonra bir zincir çekiyorum. Yine aynı işlemi tepesine, dibine ve karşısına olmak üzere iki defa yapacağız. Sonrasında döneceğiz. Evet, iki defa aynı işlemimizi yaptık. Yani tepesine, dibine ve yanına batarak üçlü fıstık kapattık. Şimdi bu sırada sıra sonumuzda ne yapacağız? Hemen bir fıstık yapıyorum. Bu fıstığımı kapatmıyorum. Burada bir arttırım yapacağız. Yine tığımın üzerine ipimi aldım. Hemen dibine de bir fıstık yapıyorum. Ve bu iki fıstığı birlikte kapatıyorum. Böylelikle fıstık sayımızı dörde çıkarmış olduk. Altta üçtü. Şimdi dört fıstığımız oldu. Çevirdik. Şimdi hemen yine bir dönüşlerimizde bir fıstık kapatıyoruz. Bu birinci fıstığımız bizim.
Yan duvarımızı oluşturuyor. Hemen tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık ve karşısına bir fıstık olmak üzere tekrar üçlü fıstığımı kapatıyorum. Bir zincir çektim. Yine aynı işlemi tekrar ediyorum. Tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık ve karşıya bir fıstık olmak üzere yine üçlü fıstığımı kapatacağım. Bu işlemi sıra sonuna kadar devam ettireceğiz. Üçlü fıstıklar kapatarak ve sonda yine arttırım yapacağız. Üçlü fıstıklar kapatarak yine sıra sonuna kadar gelelim. Evet, üçlü fıstıklar kapatarak sıra sonuna geldik. Yine elimizde dört adet fıstığımız var. Altta olduğu gibi. Şimdi bu alanımızda arttırım yapacağız. Buradaki fıstık sayımızı beşe çıkartacağız. Sonda yine iki fıstığımı birlikte kapatarak arttırımımı yapmış bulunuyorum. Bir zincir çektim. Bakın üçlü dörde çıkarttık. Şimdi beş oldu. Bu fıstıklarımız, yani şuradaki fıstıklarımız dokuz adet olana kadar aynı işlemi gerçekleştireceğiz. Yine bir, zin-, bir fıstık yapacağız, kapatacağız. Sonra yine tepesine, dibine ve yanına bir fıstık yapıp üçlü bir şekilde kapatacağız. Sıra sonuna geldiğimiz zaman da arttırım işlemimizi, yani iki fıstığı birlikte kapatacağız. Bu şekilde dokuz adet olana kadar yapalım. dokuz fıstık olana kadar arttırımlarımızı tamamladık. Peki şimdi ne yapacağız? Şimdi yukarıya doğru uzatacağız. Fakat burada hiç eksiltme, arttırma yapmayacağız. dokuz fıstığımız var ve yukarıya doğru bunu dokuz adet fıstık olacak şekilde yine sekiz sıra öreceğiz. Bakalım ilk sırayı birlikte yapalım. Şimdi yine yan duvar olacak fıstığımızı yapıyoruz ve kapatıyoruz. Yine tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık ve yanına bir fıstık olmak üzere üç tane fıstığımı birlikte kapatacağım. Kapattım. Şimdi tekrar tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık ve yanına bir fıstık olmak üzere yine üçlü fıstığımı kapatacağım. Tığımda üç adet fıstığım var. Bunu ne yapıyorum? Birlikte çekiyorum ve kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir kez daha birlikte yapalım.
Tepesine yaptım. Dibine bir fıstık. Yanına bir fıstık yapıp yine üçünü birlikte kapatacağım. Bir zincir çektim. Bu şekilde sıra sonuna kadar öreceğiz. Sonra ne yapacağız? Yine tekrar çevireceğiz. Burada bir fıstık yapacağız. Kapatacağız. Yan duvarımızı oluşturacak. Yine aynı şekilde tepesine bir, dibine bir ve yanına bir fıstık olmak üzere üçlü fıstıklarımızı birlikte kapatacağız. Bu şekilde sekiz sıra örelim. Arttırım yapmadan düz bir şekilde dokuz adet fıstığımız olacak yine tepelerimizde. Hadi örüp gelelim. Evet, sekiz sıramızı ördük. dokuz fıstığımız var. Şimdi bundan sonra ne yapacağız? Şimdi bundan sonra yukarıya doğru azalmalarımız olacak. Yani eksiltmelerimiz başlayacak. Biz eksiltmelerimizi nerede yapıyorduk? Başta yapıyorduk. Şimdi kameramı biraz yaklaştırıyorum. Daha net gözüksün. Hemen buraya bir fıstık yapıyorum. Ama bu fıstığımı kapatmıyorum. Hemen iki fıstık arasına giriyorum ve bir fıstık daha yapıyorum. Şimdi tığımda iki adet fıstığım var. Bu iki fıstığımı birlikte kapatarak yukarıda bir eksiltme yapmış oldum. Bundan sonrasındaki işlemimiz yine aynı. Tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık, yanına bir fıstık olmak üzere üçlü fıstıklar kapatacağız. Bakın tığımda üç adet fıstığım var açık. Üçünü birlikte kapattım. Bir zincir çektim. Aynı şekilde yine tepesine bir, dibine bir fıstık, yanına bir fıstık. Üçünü birlikte yine kapatıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar üçlü fıstıklar toplayarak gelelim. Evet, sıra sonuna kadar üçlü fıstıklarımı tamamladım. Şimdi ne yapıyoruz? Modelimizi ters çeviriyoruz. Şimdi hemen başta yine eksiltmeme devam ediyorum. Bir fıstık yaptım, kapatmadım. Hemen iki fıstık arasına da giriyorum, bir fıstık yapıyorum. Bu iki fıstığımı da kapatarak yine burada da bir eksiltme yaptım. Bundan sonra yine aynı işlemimiz.
Tepesine, dibine ve karşısına bir fıstık yapıyorum. Bu üç fıstığı birlikte kapatıyorum.
Kuvak vak vak kuvak vak vak kuvak kuvak kuvak.
Evet, tığımda üç fıstığım var. Açık. Üçünü birlikte ne yaptım? Kapattım. Burası olmamış. Bunu tekrar yapayım ben.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak vak vak, kuvak.
İpliklerin ben yandan çıkmasını sevmiyorum. Çok güzel bir görüntü sağlansın diye uğraşıyorum. Bu yüzden tekrar yapın siz de. Eğer <laughs> bozuk duruyorsa biraz takıntılıyım o konuda. Evet. Şimdi böyle üçlü fıstıklar toplayarak yine sıra sonuna geleceğiz. Döneceğiz, yine eksiltmemizi yapacağız. Peki kaç sıra bizim eksiltmemiz olacak? Ee, sıra değil, fıstık sayısı verelim isterseniz. Ee, bizim dokuz fıstığımız vardı sekiz sıramızda. Bu sekiz sıradan sonrasında e, eksiltmelerimizi biz e, beş fıstık olana kadar yapalım. Bir boyutunu görelim. Eğer bizim için uygunsa ona göre bu kadar devam edebiliriz. beş fıstıkta bırakabiliriz. Sonrasında çünkü tutkacını yapacağız. Bir beş fıstık olana kadar yani eksiltmemizi devam edelim. Eksiltmelerimizi tamamladım. Şimdi burada beş fıstığımız var. bir, iki, üç, dört, beş. Bundan sonrasında eksiltme yapmak e, terliğimizin modelini bozabilir. E, biraz ağır durabilmesi için. E, şimdi ne yapacağız? Bu bizim tabanımızı oluşturdu. Bu arada ben ipimi koparttım. Şimdi bunun şu yarı kısmına kadar e, terliğimizin üst modelini oluşturacağız. Onda da siyahla yaka kısmımızı göstereceğim. İp geçişlerini göstereceğim. Ee, yine biz buradan başlayacağız. Buradan üste doğru yine arttırım yapacağız. Buradan yine bir üç sıra daha örebiliriz. Ama şimdilik e, diğerine başlayalım. Bir üst sıramızın yapımında da yine buradan başlayacağız. üç fıstık yapacağız. Sonra arttırım yaparak dörde tamamlayacağız. Buramızın nasıl yapıldığını bu tabanımızı yaparken öğrendik. Şimdi videomuzun çok uzamaması için üç fıstığımızı yapalım. Bir üst sıraya çıkalım. Arttırımımızı yapalım. Sonra beş fıstık yapacağımız yerde diğer rengimizi ekleyeceğiz. Şu iki sırasını örüp gelelim. Sıramızı ördük. Arttırımımızla yaptık. üç fıstığımız vardı. dörde çıkarttık. Şimdi yine burada bir fıstık kapatıyoruz. Yan duvarlarımızda bir zincir çekiyorum. Tepesine bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık. Yanına bir fıstık yaparak bu üçlü fıstığımı yine birlikte kapatıyorum.
Bir zincir çektim. Yine beyaz ipimle tepesine yapıyorum. Dibine bir fıstık yapıyorum. Burada artık renk geçişimizi yapacağız. Hemen siyah ipimi alıyorum. Beyaz ipimi de aynı zamanda ipimin içinden, fıstıklarımın içinden yürüteceğim. Hemen şunu birbirine sabitliyoruz. Hemen yanına geldik. Beyaz ipimiz burada. Şuraya geldim. İçinden geçirdim, sabitledim. Bir zincir çektim. Hemen buraya bir fıstık yapıyorum. bir, iki, üç. üç defa da sardım, fıstıklarımı yaptım. Şimdi yine yıldız tekniğimizi kullanarak üçünü birlikte kapattım. Bir zincir çektim. Beyaz ipimi yine yürütüyorum. Siyah ipimle tepesine bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık yapıyorum. Burada ipimi şöyle alıyorum. Şu şekilde atalım. Üste kalsın ipimiz. Beyaz ipimizi aldık. Üçüncü fıstığımızı beyazla yapıyoruz. Yine üçünü birlikte kapatıyorum. Bir zincir çektim. Bundan sonrası artık aynı. Tepesine bir, dibine bir ve yanına bir fıstık olacak şekilde üçlü fıstığımı kapatıyorum. Yine sıra sonunda arttırmamı yapacağım. bir, iki, üç, dört fıstığımız var. Hemen yine bir fıstık yapıyorum. Dibine de bir fıstık yapıyorum. Ve bu iki fıstığımı birlikte kapatarak arttırmış oluyorum. Fıstık sayımı beşe çıkarttım. Çevirdim. Yine hemen burada bir yan duvarıma ait fıstığımı yaptım, kapattım. Hemen üçlü fıstığımı tepesine bir, dibine bir ve yanına bir olmak üzere üçünü birlikte kapatıyorum. Umarım net gözüküyordur. Biraz kameramı yükseltebilirim.
Yine ipimle tepesine. Ne oldu anneciğim? Geldi. Evet, tepesine fıstığımı yaptım. Hemen dibine de bir fıstık yapıyorum. Beyaz ipimi böyle attım. Siyah ipimi alıyorum. Siyah ipimle karşıya bir fıstık yapıyorum. Üçünü birlikte kapatıyorum. Beyaz ipimi de yine alttan sürdürüyorum. Şimdi siyah ipimle tepesine bir, dibine bir fıstık, yanına da bir fıstık yapıyorum. Üçünü birlikte kapatıyorum. Yine siyah ipimle devam ediyorum. Tepesine bir fıstık yaptım. Dibine bir fıstık yaptım. Yine siyah ipimi şöyle atıyorum. Üste kalsın diye. Beyaz ipimle üçüncü fıstığımı yapıyorum. Üçünü birlikte yine kapatarak işlemimi devam ediyorum. Şimdi tekrar yine tepesine bir, dibine bir fıstık, yanına, karşısına bir fıstık. Üç fıstığımı beyazımla şu an tığımda üçünü birlikte kapattım. Fıstık sayımı şu an beş. Yine sondayız ve sonda da arttırmalarımızı yapıyoruz. Bir fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Hemen yine dibine batıyorum. Bu şekilde fıstık sayımı altıya çıkarttım. Bir zincir çektim ve çeviriyorum. Çevirmeden önce duruşuna bakalım. Bakın yine yukarıya doğru yakamız oluşmaya başladı. Aslında bu şekilde, yani burada e, yine bir fıstığımızı kapatacağız. Üçlü devam edeceğiz. Siyah olması için siyahlarımız çünkü yukarıya doğru bu şekilde çıkacak. Sistem itibariyle bu şekilde dediğim gibi. Yine çevirelim. Burayı atlayabiliriz ki kamera ile ilgili çok video çekimi şeyi çok uzayınca insanlar, ben de çünkü öyleyim, e, sıkılabiliyoruz. Hemen yine tepesine bir, dibine bir ve yanına bir olmak üzere fıstığı yapalım. Evet, bir üçlümü kapattım. Yine e, beyaz ipimle tepesine, dibine fıstık yaptım. Şimdi beyaz ipimi yine alttan sürdürüyorum. Siyah ipliğimi alıyorum. Siyah ipimle buraya bir fıstık yapıyorum.
Üçünü birlikte kapatıyorum. Bir zincir çektim. Hemen tepesine bir,
Her şey beklediğimiz gibi gelişiyor. Bugün de alınanlarla sayısı beşe çıktı.
dibine bir fıstık, yanına bir fıstık.
Çalışmalarına ara vereceğim.
Üçünü birlikte kapatıyorum. Annem ne oldu bebeğim?
altmış birinci Tümen Kumandanı'ndan Karası ve Saruhan sancaklarında sıkıyönetim ilan etmiş.
Bir zincir çektim.
Kararlara vereceği emirlere itaat
Yine siyahımla devam ediyorum.
Paşa tüm kolordu komutanları teveccüh.
Tepesine bir,
Bakın bu beklediğimiz bir şey. Davamızda muvaffak olabilmemiz için bütün makamlarında heyet-i temsiliyeyi hükümet gibi kabul etmesi lazım.
dibine bir, yanına bir fıstık yapıyorum.
Şu ana kadar Kastamonu, Erzurum ve Sivas valisi de
Bu üçünü birlikte kapatıyorum.
tek otorite olarak tanıdığını bildirdi.
Yine siyah ipimle devam ediyorum. Tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık.
Bu iş tamamdır arkadaşlar. Vatanın idare merkezi burasıdır artık.
Siyah ipimi yine bıraktım. Beyazımı alıyorum. Beyazımla sondaki fıstığımı yapıyorum.
Vuku bulan bu alçakça muamelelerden elem duysak da
Üçünü birlikte kapatıyorum.
hadisesi elimize geçti.
Bir zincir çektim. Geldim. Evet, yine beyaz ipimle devam ediyorum. Tepesine, dibine, yanına fıstık <laughs> yaparak üç tane fıstığımı kapatıyorum. Kızım üst dişlerini de çıkarmaya başladı zavallı yavrum. <laughs> O yüzden çok zahmet çekiyoruz. İnşallah güzel güzel atlatacak bu dönemleri. Yine arttırımını da sonda yapıyorum. Geldim geldim. Geldim bebeğim. Bir zincir çektim. Kaç adet fıstığımız oldu? iki, dört, altı ve yedi. yedi adet fıstığımız oldu. iki sıra daha bu şekilde öreceğiz ve arttırımlarımız, yani siyahla ilgili yukarıda arttırım olacak. Evet, dokuz fıstığımız var ve iki sıra daha hiç arttırım eksiltim yapmadan ördük. Peki şimdi ne yapacağız? Şimdi alt tabanımızla üstte ördüğümüz modelimizi birleştireceğiz. Zaten sıralar eşit olduğu için kolaylıkla birleştirmeyi sağlayabileceğiz. Şöyle tutuyoruz.
Hemen bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şurası da bizim hiç arttırma eksiltme yapmadan yaptığımız yer. altı, yedi ve sekiz. sekizinci fıstığa geliyoruz. Ben siyahla döneceğim. Bu arada benim e, liflerimde kullandığım tığım kırıldı. O yüzden bu tığımı kullanacağım. E, bunun da şöyle yakınlaştıralım. Numarası iki nokta bir yetmiş beş milim. Umarım bununla yapabiliriz.
Ekran kartına
Şimdi buradan tuttum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Geldim buraya.
S beş yüz
İkisinin boşluğundan da geçirdim.
Uzun konuşalım diye Lipton'dan
Hemen ikisini birbirine bağlıyorum.
kolay, uzun süren çay lezzeti.
Bir zincir çektim.
Konuşalım artık.
Bir zincir daha çektim. Hemen buraya iki kere de battım.
Ama sonuçta benzer hikayelerimiz var hayatta.
Fıstık yapıyorum.
Sıcak, soğuk, rüzgar.
Bu fıstığımı şu şekilde kapatıyorum.
Oluyor. Benim bu
Zincir çekmiyorum. Hemen yanındaki iki fıstık arasına giriyorum ve diğerinin de arasına giriyorum.
Unutma, her gün yeniden
Bu şekilde içinden geçiriyorum. Burada bir zincir çekiyorum. Buradayken yine iki fıstık arasındayken iki kere batıyorum içerisine
Sizi yataktan çıkaracak şeyi çok iyi biliyorum.
ve yine bir fıstık yapıyorum. Siz burada üç kere de batabilirsiniz ama yanlı olduğu için ben iki defa batıyorum. Yine aynı şekilde bunu da böyle kapatıyoruz. Diğer şekilde yine iki fıstık arasına geldim. Battım. İpimi içinden geçirdim. Bir zincir çektim.
Doğal dengeyi bozar.
Bu şekilde her birinin ikisine de batarak bu sırayı bu şekilde dönüp gelelim. Evet, birleştirmemi yaptım. Siyahla geçtik. Bir de ben düğmemi yaptım. Bu düğmemin yapımı e, başka bir videomda var. Onun linkini de bu videomun altına e, ekleyeceğim. Videonun daha çok uzamaması için. E, aynı zamanda ben papyonumu da yaptım. Onun da videosu var. Onu da yine bu linkin altına ekleyeceğim ki e, sıkıcı bir videomuz olmasın, uzamasın. Böyle koyacağız. Fakat şimdi e, burada ne yapacağız? Şurada sonda bir tutkacımız olacak. bir, iki, üç, dört, beş. beş fıstığımız vardı. Şimdi siyah ipimizi alıyoruz. beşten değil üçten şuradan ipimizi batırıyoruz. Yine sabitledim. Bir zincir çektim. Hemen oraya bir fıstık yapıyorum. Bu fıstıklarımızı dört kere saralım. Hemen bu fıstığımı kapatıyorum.
Bir zincir çektim. Hemen bu fıstığın tepesine de bir fıstık yapıyorum. iki, üç, dört. Bu fıstığımı da kapattım. Tepesine yine bir fıstık. üç, dört. Bu fıstığımı da kapattım. Bir fıstık daha yapacağız. Tepesine. Siz bunun uzunluğunu ne kadar yapmak istiyorsanız o kadar da uzatabilirsiniz tabii. Tığda biraz zorlanıyorum çünkü diğer tığım dediğim gibi kırıldı. Bunları, bu tığımda patik yapmaya alışkınım. Şimdi bir, iki, üç. bir, iki, üç. Üçüncüsünün tepesine geliyorum. İpimle yine içinden geçiyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir tane daha çekip ipimi kopartıyorum. Bunun amacı şöyle ipimi çekelim. Şöyle bir tutkaç yapmak. Siz bunu beşten buraya da yapabilirsiniz. Öyle daha güzel gözükebilir. İpimizi yine arkaya saklayalım. Bunları daha sonra keselim. Şık bir görünüm sağlanıyor. Papyonumuzu da buraya dikeceğiz. Görünüş itibariyle bitti. Biraz şöyle. Evet, çok güzel durdu. Siz isterseniz burası size kısa geldiyse bir tık daha örebilirsiniz. Yine dokuz fıstık olacak şekilde. Ee, farklı renk kullanabilirsiniz. Farklı renklerde de çok güzel duruyor. Lacivertte özellikle. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Güzel bir video oldu. Ee, kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğeni yaparsanız çok sevinirim. Başta da belirtmiştim. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Hepiniz mutlu kalın.